Sezonun en beklenilen dizisi Gaddar, konusu ve oyuncuları. Gaddar dizisi sezonun beklenen dizilerinden biri. Çünkü başrolde Çağatay Ulusoy var. Gaddar dizisi ne zaman başlayacak? Kadın başrol kim? İşte Gaddar dizisine dair tüm ayrıntılar. Çağatay Ulusoy'un başrolünde olduğu Gaddar dizisi Aralık ayında Fox TV'de yayınlanması bekleniyor. Ay Yapım imzalı diziyi Sinan Öztürk yönetecek. Çağatay Ulusoy'un adının geçmesiyle Gaddar dizisinin konusu merak edilmeye ve araştırılmaya başlandı. Çağatay Ulusoy askerden döndükten sonra kiralık katile dönüşen Levent karakterine hayat verecek. Gaddar dizisinin konusu ne? Çağatay Ulusoy askerden döndükten sonra kiralık katile dönüşen Levent'in hikayesini izliyor olacağız. Karanlık bir adam olan müdür ve Levent'in sevgilisi Aydan. Peki bu dizide kim hangi rolü canlandırıyor? Çağatay Ulusoy, Levent karakterine hayat veriyor. Onur Saylak, Müdür adlı acımasız karanlık kötü bir adam. Fatih Berk Şahin, Levent'in erkek kardeşi Rüzgar karakteri. Sümeyye Aydoğan, Levent'in büyük aşkı Aydan. Deniz Özarman, Fikriye karakterinde Aydan ve Levent'in akıl hocalığını yapıyor. Neslihan Yeldan, Oya karakteri, Aydan'ın annesi. Hakan Salınbaş, Davut, Levent'in babası. Gaddar dizisiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.